Yaşlılarımız, özellikle yaşlı bayanlarımız niye idrar kaçırıyor? Ya da her yaşlılığın sonu idrar kaçırma azabıyla mı acaba çekilecek, böyle devam edecek? İdrar kaçırma kronik bir sorun. Çocukluğumuzda idrar kesemiz, sidik torbamız bir büyüme yaşıyor. Küçük bir çay bardağı kapasiteden zamanla bir su bardağına ve hatta iki su bardağına doğru büyüyor. Yaşlanınca tam tersinin olduğunu görüyoruz. Yani aslında mesane sidik torbası da yaşlanıyormuş. Tekrar bir bardağa, sonra zamanla çay bardağına doğru hacmen bir küçülme var. İnsanoğlunun vücudu %70'i sudan oluştuğundan, suyu alıp attığımızdan bu küçük kapasiteye geçiren organ artık daha sık sıkışır ve daha çok koşturtur hale geliyor. Aynı çocuklukta olduğu gibi. Sonuçta idrar kaçırma gerçekten her yaşlılığın sonunda karşılaşılabilecek bir dert. 10 tane kronik hastalık varsa bugün idrar sorunları 7. sırada. İdrar kaçıran bayanlarımızın sık sık idrara gitme, koşturarak gitme, yetişememe gibi dertleri ileri yaşta hareketlerin kısıtlanması, şeker, tansiyon, diğer nörolojik hastalıkların da etkenmesiyle idrar kaçıran teyzeler, anneler, babaanneler sorunu şeklinde karşılaşılıyor. Pek çoğunuz günlerinizde bir araya geldiğinizde bu sorunu konuşuyorsunuz. Aranızda tedaviler ile ama ameliyatlar ama ilaçlar ile sonuca ulaşan, bu dertten kurtulanlarımız da var. Ama doktora gitmeden evde oturarak kendi başına gizli bir sorun şeklinde bunu yaşatan insanlarımız da çok. Yaşlandığımız için bu sorunu da doktorlarımıza taşımalı, bu konudan bahsetmeliyiz. Çocuklarımızda olduğu gibi erişkinlerimizde de tedaviye önce tetkiklerle başlıyoruz. İdrar kaçırmanın nasıl olduğunu anlamak için idrar kesesinin, sidik torbasının nasıl davrandığını anlamak lazım. Ürodinami ismini verdiğimiz bir test yapıyoruz. Bu laboratuvar şartlarında o sidik torbası sizden bağımsız, kendi kendine nasıl davranıyor, kendi kafasına göre nasıl çalışıyor ve sizi zorda bırakıyor anladığımız bir yöntem. Ardından idrar kaçırma ameliyatla mı, ilaçlarla mı tedavi olacak ona karar veriyoruz. İlaç tedavilerinde yaptığımız şey aslında korkulacak bir şey değil ama uzun süre idrar kaslarını sizden bağımsız olarak çalışan kasılmalarını önleyecek ilaçlar kullanmak. Ameliyatlarındaysa idrarın çıkış bölgesinde sizin tutamadığınız basınçla gelen idrarın karşılanmasını sağlayacak destekler yapmak, destekler uygulamak. Bu yeri gelince bir bant koymak, yeri gelince askı dikişleri yapmak. Ameliyatların hepsi günübirliktir ve aynı günde taburcu olunabilen başarılı yöntemlerdir.